Satranç dersleri bir. Konu: taşların hareketleri. Arkadaşlar, bugün herkesin anlayabileceği şekilde satranç taşlarının hareketlerini anlatmaya çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden dersimize geçiyoruz. Piyon. İlk önce önemsiz olarak görünen fakat önemli olan piyonların hareketlerine bakalım. Piyonlar ilk açılışta iki kare ileri gider, sonra tek kare gider. Yanlara, çapraz ya da geriye gidemez. Fakat çapraz yer. Şöyle ki, işte gördüğümüz gibi hareket eder. Gelelim ikinci taşımıza. Kale. Kale önünde taş yoksa ileri, geri ve yanlara hareket eder. Şöyle ki, at. At, L şeklinde hareket eder. Fil. Fil, çapraz yönde ileri ya da geri gidebilir. Vezir. Vezir, istediği her yöne gidebilir.
Şah. Şah tek kare hareket eder ve yer, ileri, geri, çapraz, sağa doğru, sol tarafa doğru. Arkadaşlar bugün satranç taşlarının hareketlerini gösterdik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın ki yukarı çıkalım. Bilgilerden herkes faydalansın.